Merhaba arkadaşlar. Mini Mutfağım Leziz Yemeklerime hoş geldiniz. Evet, bu kadın ne yapıyor gene? Gene şeker fasulyesi yapacağım arkadaşlar. Ama dolabımda böyle bir kuru et vardı. Kuru etli fasulye yapacağım. Bu kuru et Türkiye'de var mı bilmiyorum arkadaşlar. Bosna'dan gelmişti. Ama bu olmadığı zamanlarda şeyde yapabilirsiniz. Hani pastırmayla ya da sucukla da yapabilirsiniz bunu. Elimde vardı. Değerlendirmek istediğim için bunu koyacağım içine. O şekilde bir yemek yapmış olacağız. Yapılışını da birlikte zaten görmüş olacağız arkadaşlar. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle bir kucağımda kızım var. Öbür elimde telefon var. Ben bu etleri küçük küçük doğrayayım. Size tekrar göstermiş olacağım. Evet, kuru etlerimizi bu şekilde doğradım arkadaşlar. Şimdi soğanını falan da doğrayacağım. Evet, kuru etimi gösterdim. Şimdi ben tencereye bir tane küçük boy soğan doğradım arkadaşlar. Hani büyük boyum yoktu. Bir tane de yeter zaten. Şimdi ocağımızın altını açalım. Soğanı yağda kavuracağız arkadaşlar. Fakat her seferinde dediğim gibi bütün videolarımda ben yemeğimin tuzunu soğanları kavururken atıyorum. Bu şekilde. Evet, şimdi hep birlikte kavurmaya başlayalım arkadaşlar. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavuracağız. Daha sonra ben kuru etlerimi de atacağım. Kuru etlerimin de o kavrulmuş tadını seviyorum yemeğin içerisinde. Ama normalde arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yanlış bilgi de edindirmek istemem. Kuru et dediğim gibi Türkiye'de var mı bilmiyorum. O şekilde çiğ yenilen bir et normalde. Ama ben böyle yemeklere de katıyorum. Hani yemeklere kullanıldığı da oluyor. Türkiye'de yoksa bile şeyde pastırmayla ya da sucukla falan da yapabilirsiniz. Öyle de yapıyorum çünkü ben. Evet, cızırtılar gelmeye başladı arkadaşlar. Güzelce ne kavuralım soğanlarımızı. Evet, bu sefer içerisine biber falan atmıyorum arkadaşlar. İçerisine dediğim gibi kuru et olduğu için. Böyle kuru etli sade bir fasulye olacak. Hani zeytinyağlı da olsaydı eğer işte içine kapya biber, normal yeşil biber, hani domates falan da atardım. Domates de koymayacağım çünkü elimde domatesim de kalmadı. Benim mutfak ihtiyaçlarımı çünkü kayınvalidem karşılıyor. O da hastaydı. Hasta olduğu için bu hafta pazara da gidemedi. Kadıncağız yaptı.
Allah bütün hastaların şifasını versin inşallah. Şimdi mevsim değişikliğinden dolayı grip salgını, nezle falan da oluyor ya da alerjisi olanlar alerjisi tutabiliyor. Evet, soğanlarımızı güzelce kavuruyoruz. Şurasına aldanmayın. Daha soğanlarım kavrulmadı arkadaşlar. Biraz ocağın altında kısalım. Evet, şu an soğanlarım kavrulmak üzere. Ben salçasını atmadan önce şöyle kuru etlerimi atıyorum. Dediğim gibi o yağda kavrulmuş tadı yemeği, hani yemekle özleştiği zaman seviyorum arkadaşlar. Şu an biraz ocağımın altını açacağım. Bu şekilde onları da kavuracağım. Ya yemek biraz da insanlara özgü bir şey bence. Herkes kendinden bir şeyler katıyor. Ve öyle emin olun daha lezzetli oluyor. Hani ben şeye karşı mesela, aa o yemek öyle olur mu hiç falan. Ya herkesin damak tadı biraz farklı zaten. Herkes kendi evinin, ailesinin damak tadına uygun şeyler yapmaya özen gösteriyor. Herkesin soğan doğrayışı bile farklı arkadaşlar. O yüzden bu şekilde bir video paylaşmak istedim. Ben şeyi mesela çok seviyorum. Hani Erkan Davulcu'yu izliyor musunuz YouTuber bilmiyorum. Orada mesela Şadiye annenin soğan doğrayışını bile çok seviyorum. Evet, tencere biraz dibini tuttu. Hani olur mu öyle demeyin. Şu an etler hani hızlı bir şekilde kızarması için, suyunu salmaması için ocağın altını açmak zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdi biraz salça koyuyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı arkadaşlar. Şimdi soğanlarla da kavuracağız. Şöyle hep birlikte kavuralım. Evet, soğanlarla çok kavurmuyorum. Çünkü daha fazla istemiyorum. Çünkü kavruldu soğanlarım da. Şimdi böyle biraz fasulyelerle kavuracağım arkadaşlar.
Evet, fasulyelerle de şöyle iyice bir kavurmam lazım. Hiçbir baharat atmayacağım. Sadece kurutulmuş biber atacağım. Çünkü kuru etin içerisinde barbekü sosu çok yoğun olduğu için buram buram barbekü kokuyor arkadaşlar. O çok lezzetli bir koku böyle. Hani barbekü sos, hani cipsler falan alıyoruz ya, onun içerisinde hissediyorsunuz böyle. Hani tonbilerde mi ne var ya. Aynı bildiğin onun kokusu. Buram buram şu an mutfağa yayıldı. Evet, biraz daha kavuralım. Bunu sade aslında daha çok seviyorum ben. Ama evimde dediğim gibi varken onu da değerlendirmek istedim o eti. Şu cızırtıları dinlemek bile huzur vermiyor mu sizce? Yemek yapmayı seven biri için. Evet. Bilerek fasulyelerimi bu kadar uzun kavuruyorum. Çünkü nasıl diyeyim, kavrulduğu zaman mesela farklı bir tat veriyor. İsterseniz hani kavurmadan yapanlar hani bu şekilde kavurarak deneyip yaptığı zaman aradaki farkı anlarsınız arkadaşlar. Hani lezzeti bir tık daha farklı oluyor. Daha lezzetli oluyor. Ama kavurmadan yaptığım da oluyor tabii ki. Evet, şimdi suyunu koyalım arkadaşlar. Suyunu koyduktan sonra altını kısacağım biraz. Şöyle çok sulu olmasın yemeğim. Şöyle biraz karıştıralım. Ve altını kısacağım.
Ağzını şöyle kapatalım. Ve pişmesini bekleyelim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Çünkü bu benim için çok önemli. Yani dediğim gibi insanlar fikir alışverişinde bulunduğu zaman hani güzel bir dünya oluyor. Çünkü herkesin birbirinden öğreneceği çok inanın şeyler var. Ben bu kanalı büyütüp sizlerden de hani birçok yemek öğrenmek istiyorum. Hani sizden öğrenip de hani yapmak istiyorum. O yüzden birbirimizle fikir alışverişinde de bulunalım arkadaşlar. Hani benim şimdilik diyeceklerim bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın demeden önce şunu da eklemek istiyorum. Yemeğimin pişmiş hali kısa videolarımda, shortslarımda olacak arkadaşlar. Kanalımı takip ederseniz pişmiş halini oradan görürsünüz. Şimdi de hoşça kalın diyebilirim sizlere. İyi günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.